Abi ne varsa yazıyorsun herhalde bana. Ben anlamadım ya.
Samsun'da motosikletiyle hız yapan bir genci durduran trafik polisi önce ceza kesti, sonra genci öperek teselli etti.
Gelmeyelim. Ben gideyim ya.
Olay 6 Ağustos tarihinde saat 10 sıralarında meydana geldi.
Konya. Yok.
Samsun-Ankara karayolunda seyir halinde olan Fatih Ukde hızlı gitmesi sebebiyle radara yakalandı.
02. Abi çok uzun o kağıt. Abi.
Kaçıncı cezam bu?
2 hafta önce sıfırdı.
136 km hızla giden motosiklet sürücüsünü
Abi ne yaptın ya?
Abi ne yaptım ya?
durduran trafik polisi ile sürücü arasında ise gülümseten anlar yaşandı.
4000 lira mı? Allah Allah.
4000 TL ceza yiyen gencin polisi ikna etme çabası yüzleri gülümsetirken trafik polisi de genci senin canını yerim diyerek öptü. O anlar ise kameralar tarafından kaydedildi.
Ey canımın içi. Canını yerim.
Canımı yersin de canımı <laughs> cebimi de yedin. <laughs> Vay arkadaş ya. Ben cideyim.
Memnun oldum kardeşim.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim yazdığın ceza için. <laughs> Eyvallah.